Gelelim çok yanlış anlaşılan mevzulara ve bu konudaki yaygın mitlere. Genç veya orta yaşlı bir erkek sertleşme bozukluğu ya da cinsel isteksizlik sorunu yaşıyorsa ve yapılan kan tahlillerinde testosteron seviyesi düşük çıkmışsa sorunun sebebi testosteron düşüklüğüdür. Hayır, testosteron düşüklüğü sebep değil, sıklıkla sonuçtur arkadaşlar. Sağlıklı bir erkekte durduk yere testosteron dramatik ve büyük bir düşüş sergilemez. Cinsel sorunların kendisi nöropsikolojik sebeplerle testosteron üretimini beyin seviyesinde baskılar. Dolayısıyla cinsel sorun yaşayan erkeklerin genelinde testosteron seviyesi bir miktar azalabilir. Bu tablo uzmanları da yanıltabilir. Ve sebep sadece organik bir şeklinde bir çıkarımda da bulunmalarına neden olabilir. Oysa cinsel sorunların düzelmesiyle de doğal testosteron üretimi yeniden artış sergiler. Yani cinsel işlev bozukluklarında sürecin psikolojik ve ilişkisel yönlerini gözden kaçırmamak gerekir. Testosteron ne kadar yüksekse bir erkeğin cinsel gücü o kadar fazladır. Hayır, her aracın bir yakıt deposu vardır ve bu depoyu doldurup taşırmanız araca fayda değil zarar verebilir. Aşırı testosteron aşırı cinsel istek yapmaz. Erkek için her şeyin dozunda ve kararında en iyisidir. Üstelik testosteronun fazlası yağ dokusunda östrojene dönüşerek jinekomasti gibi başka sorunlara da neden olabilmektedir.